Havvad bin Cübeyr radıyallahu anh. Havvad bin Cübeyr. Şimdi sahabenin gençlerinden Mekke'nin fethine gidiyorlar, tamam mı? Mekke fethine gidiyorlar. Giderken bu şimdi genç hem de yakışıklı bir sahabi. Böyle yerinde duramayan cevval olanlardan böyle bir kabilenin kadınlarını görüyor, tamam mı? İşte bir yerde duraklamışlar, konaklamışlar. O kadınları görünce tabi bazıları vardır hani kadınlarla konuşmak için biraz heves eder falan. Şimdi bu diyor ki ya diyor ben bir şey bahane edeyim, bu kadınların yanına bir gideyim. Başka kabileden kadınlar tanımadı. Neyse böyle devesini otlatır gibi çıkıyor şeyden, çadırından. Gidiyor o kadınların yanına. Tabi de matrak bir sahabi, tamam mı? Gidiyor onlarla beraber muhabbete dalıyor. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çadırından bir çıkıyor, bunu görüyor kadınların yanında. Bu tabi onu görünce Peygamber Aleyhisselam'ı diyor ki Allah Resulü bana bir şey <laughs> söyleyecek kesin. Hemen kalkıyor. Kalkıyor kadınların yanından. Nereye gidiyorsun ya Havva diyor Peygamber Aleyhisselam. Diyor ki ya Resulallah devem diyor. Devem ürktü. Onu diyor tutmaya gidiyorum. <laughs> Peygamber Aleyhisselam tabi anlamış onun durumunu. Bir şey demedi diyor Peygamber Aleyhisselam. Sonra diyor Peygamberin gittiğini görünce diyor ben yeniden gittim onların yanına. Sonra diyor onlarla yeniden lafa daldım. Sonra diyor Peygamber Aleyhisselam yeniden geldi. Beni onların yanında görünce ne oldu Havva, deveni daha ürkmesi gitmedi mi? Deveni bulamadın mı <laughs> dedi diyor. Tabii ben söyleyecek bir şey de bulamadım. Sonra Mekke'ye gittik diyor işte Mekke'nin fethinden sonra oluyor falan. Ama diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz beni her gördüğünde devenin ürkmesi daha gitmedi mi ya Havva diyor, bana sürekli onu söylüyor diyor, onu hatırlatıyor. Neyse diyor bir gün Medine'ye dönmüşler, düşün Mekke fethedilmiş, Medine'ye dönülmüş. Peygamber Aleyhisselam baba her gördüğünde ya Abdullah devene ne oldu diyor. <laughs> Bir gün mescitte namaz kılıyor, tamam mı? Peygamber Aleyhisselam yok mescitte, nafile bir ibadet yapıyormuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyse bu selam veriyor. Peygamber Aleyhisselam'ın geldiğini görünce diyor ki ben diyor yine bana aynı şeyi soracak peygamber. Ben en iyisi namaza durayım. Namaza durdum diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi diyor. Vallahi namazını istediğin kadar uzat, ben senin yanından ayrılmayacağım ya Abdullah dedi diyor bana. <laughs> Selam verdim diyor. Devenin ürkmesi hala geçmedi mi? Ya Havvad dedi diyor bana. Dedim ki ya Resulallah vallahi diyor ben diyor sana karşı çok mahcubum. Ben o günkü durumum işte oradaki kadınları gördüm, onlarla konuşacaktım falan. Ama sizi görünce de böyle bir şey <laughs> söyledim. Peygamber Aleyhisselam onun böyle göğsüne elini koyuyor, ona dua ediyor. Cenab-ı Hak diyor o an diyor benim artık diyor o andan itibaren o gönlümdeki kadınlarla konuşma hissini falan her şeyi aldı diyor.
Ve Medine'nin böyle en iffetli gençlerinden birisi oluyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha o günden sonra da bir daha sormuyor yani. Şimdi sahabe dediğimiz zaman insanların çoğu zannediyor ki işte sürekli ibadette, itaatta, anlatabildim mi? Hiç mescitten çıkmayan. Ya onlar da aynı bizim gibi nefis taşıyordu, anlatabildim mi? Bizim gibi hayatları vardı, yiyorlardı, içiyorlardı, çarşılarda dolaşıyorlardı. Ama hatalarını biliyorlardı. Günahlarını görüyorlardı. Tevbe istiğfar etmeyi biliyorlardı. Dönüş yapmayı biliyorlardı Allah'ın izniyle. Bu misal mesela yetmesi lazım. Rahmetli Efendi Hazretleri de biz mesela kaç, belki 18-20 yaşlarımızda ancaydık değil mi? Yani bizim bir sürü falsolarımız yok muydu? Efendi Hazretleri de kızdıracak dolu. <laughs> Yakından tanıyanlar zaten biliyor yani bizi. Allah hele beni, ben zaten cemaatte en rekora sahip bir adamım yani. Ceza konusunda, manevi <laughs> ceza konusunda beni geçen adam yok. Öyle söyleyelim.
Selavat'ın ilk 1 milyonu sendeydi hocam herhalde.
Aynen.
Sen 1 milyonda herhalde en büyük sen almıştın o zaman.
<laughs>
1 milyon selavat şeyini yani.
Aynen. İşte ne yap?
Ondan sonra da zaten 1 milyon ceza yiyen olmadı yani. <laughs> Yani mükafat diyelim, ceza demeyelim de.
<laughs> Mükafat diyelim. Ondan dolayı ama inanın ki kardeşler bak belki efendiyle tanışan var, tanışmayan var falan. Şunu iyi bilin ki biz tasavvufa niye girmişiz? Tasavvufa nefse emmare ahlaklarımızı, kötü ahlaklarımızı mürşidin rehberliğinde düzeltmek için girmişiz. Yani tasavvuf denince aklınıza şu gelmesin. Ben mürşide yağcılık yaparım da kendi yüzümü göstermem de başka bir yüz göstererek yol bulurum. Böyle bir şey olmaz zaten Allah'ın izniyle. Çünkü Allah'ın yoluysa bir yol, sen ne yapacaksın? Hakiki yüzünü göstereceksin ki mürşid seni terbiye etsin. Gerçek yüzünü göstereceksin ki mürşidin tornasına girebilesin yani. Ben mesela elhamdülillah Ömer'in dediği gibi 1 milyon salat selam, 1 milyon tevhid, 1 milyon estağfurullah Efendi Hazretleri vefat etmeden önce vermişti. Ama nedir bunlar hep edeben benim kendi ne diyelim başkaları yüzünden biraz da aldığım cezalar. Ama ne oldu? Allah'ın izniyle biz bu yolda istikamet sahibi olduk mu elhamdülillah. Bak biz hala bu yoldayız, hizmet etmeye çalışıyoruz. Bundan dolayı kendi özümüzü, kendi hakiki halimizi gösterirsek tasavvuftan istifademiz daha fazla olacaktır Allah'ın izniyle. Evet.
İnşallah hocam, Allah razı olsun. Vallahi şimdi böyle dediğiniz zaman yüreğimizi de bir yaktınız.
Amin.
Sahabe Efendimiz evet yerdi, içerdi. Birçok halleriyle beşeri hallerin sahibiydi ama daraş düştüğü zaman gönlüne dokunacak bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eli vardı.
Evet.
Biz çok muhtacız, çok da hasretiz.
Evet inşallah.
İnşallah. Biz o yakınlık nuruna sahip olalım yeter Rıfat Hocam inşallah. Biz tabii ki bedenen yakın değiliz ama nedir? Ruhen, kalben bir rabıta olması lazım. Hani Ashab-ı Kehf'ten örnek verdim ya, biraz da onu mahsus örnek verdim. Ashab-ı Kehf ne yaptı? Cenab-ı Hakk'a öyle bir iman ettiler ki Cenab-ı Hak da onların kalplerini kendisine rapt etti. Yani onların başında peygamber vardı? Peygamber yoktu. Rehber olacak insan vardı. Rehber olacak insan bile yoktu. İşte bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den belki bedenen uzağız. Aramızda asırlar var ama ruhen aynı Kur'an-ı Kerim dediği gibi ve'lemû enne fîkum Resulallah. Allah Teala öyle buyuruyor. İyi bilin ki, ayan olun ki aranızda Allah'ın Resulü var.